Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlerle birlikte gratis alışverişimi göstermek istiyorum. E, bu ay gratisten aldıklarımı göstereceğim. E, hepsini indirimden almıştım arkadaşlar. E, bu şekilde bir video çekmek istedim. Açıkçası benim böyle videolar hoşuma gidiyor. Bu tarz gratis, diğer markalardan yapılan alışverişler, işte indirim dönemlerinde alınan ürünler yani benim hoşuma gidiyor. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Faydalı ve yararlı olur. Ee, bu video asla bir işbirliği, sponsorluk böyle bir şey içermiyor. Ee, ben bunları kendim satın aldığım ürünler. Zaten kanalım şu an çok küçük. Öyle bir işbirliği vesaire durumum yok. Yani bu işten herhangi bir para kazanmıyorum şu an. E, tamamen hobi olarak şu an yapıyorum. O şekilde şimdi videoya geçiyorum. E, aldıklarım şurada. Şöyle bir poşetin içinde. E, aldığım ürünlerin fiyatlarını da söyleyeceğim ki hani hem almak isteyen kişiler için fikir olması açısından. Ben bunları dün aldım daha mağazadan, şubeden, buradan. Ee, dediğim gibi indirim vardı bu şekilde. Şimdi başlıyorum ürünleri göstermeye. Çok aşırı bir şey yok. Normal biraz daha ihtiyaca yönelik bir alışveriş oldu zaten. İhtiyaçlarımı aldım. Biten ürünlerimi falan aldım. Ee, o şekilde. İlk olarak şampuan aldım. Şampuanım bitmek üzereydi. Ee, Ben bu defa farklı bir şampuan aldım. En son Restorex'in şampuanını kullanıyordum birkaç aydır. Ama çok aşırı bir faydasını görmedim. Yani güzeldi ama değiştirmek istedim şampuanımı. Şu D P markasının şampuanını aldım. Bayağı bir e, yani görmüştüm başka kişilerde falan tanıtımları falan yapılmıştı. Hani övülüyordu, güzel olduğu söyleniyordu. O yüzden denemek istedim. Benimkisi nemlendirici bakım içeren pamuk sütü ve buğday proteini. Şöyle. Yani sekiz yüz mililitre bir ürün, bayağı büyük. Uzun süre gider. Şu şekilde basmalı şekilde. Fişi de hemen alıp fiyatları söyleyeceğim.
Fiyatı on sekiz buçuk T L. Şuraya bıraktım. Şimdi sıradaki ürün. Bir tane duş jeli aldım. Yine duş jelim bitmek üzereydi. Benri'nin bu Spa Terapi duş jelini aldım. Daha önce kullanmıştım. Güzel bir ürün. Kokusu da ferah oluyor. Ferahlatıcı, yani ben banyoda duş jellerinde böyle meyveli, tatlı kokuları sevmiyorum. Bu şekilde ferahlatıcı kokuları seviyorum. Ee, bunun fiyatı da dokuz yetmiş beş T L. Güzel bir ürün bence. Ben güzel köpürüyor, güzel temizleme sağlıyor. Ben beğeniyorum. Sonra bir tane böyle yüzey temizleyici aldım. Benri'nin. Bunun daha önce limonlusunu kullanmıştık. Gayet memnun kalmıştım. Ee, güzel bir temizlik sağlıyor. Ee, yerleri silmede, parkelerde. Ee, ben beğendiğim için tekrar aldım. Çiçek kokulu. Şöyle. Fiyatı da altı yetmiş beş T L. Fiyatı da çok uygun ve uzun süre gerçekten gidiyor arkadaşlar. Mesela o diğerini biz aylardır kullanıyoruz. Ee, yani çoğu ben temizlik, kozmetik, kişisel bakım ürünlerinin çoğunu gratisten alıyorum aslında. Ee, tabii indirim dönemlerinde alıyorum. Normal zamanlarda pek almıyorum. Daha uyguna geliyor. Zaten malum her şeyin pahalı olduğu bir, e, dönemdeyiz şu an. O yüzden zor oluyor. Sonra bir tane şu Be Beauty'nin vücut ağda bandını aldım. Hazır oluyor bunlar. Direkt kullanıma hazır şekilde. Bundan da memnun olduğum için devamlı aldığım bir ürün. Bu da güzeldi. O yüzden yine aldım tekrardan. E, fiyatı dokuz yetmiş beş. Yine uygun bir fiyat. Ee, bayağı çoğunu gösterdim şu an. Az kaldı. Bir tane diş ipi aldım yine. Bu da bittikçe aldığım bir ürün. Şöyle Benri'nin. Ee, elli metre. Bu çok uzun süre gidiyor gerçekten. Diş temizliğinde de çok güzel. Kullanımı kolay ve, e, faydalı bir ürün. Gerçekten tavsiye ederim. E, fiyatı altı yirmi beş T L. Bu nane aromalı olan, hatta dediğim gibi ben çok memnunum. Siz de alabilirsiniz. Ve alışverişimin star parçasına geliyorum. Şimdi en pahalı parçasına geliyorum arkadaşlar. Ee, benim kapatıcım bitmişti. Ee, Biolis'in kapatıcısını kullanıyordum. En uygun fiyatlı olan oydu. O da bitmişti. Sonra mağazaya iki kere gittim. İkisinde de numarası, rengi kalmamıştı. Koyu renkler kalmıştı. Ben de açık renk kullanıyorum. Artık dedim başka alayım bari falan dedim ben de. Sonra şu Wet n Wild'ın e, Photo Focus Concealer'ını aldım. Bayağıdır bu ürünü merak ediyordum. Böyle gözüm vardı. Başka influencer, YouTuber tarzı kişilerde de görmüştüm. Kullanıyorlardı. Bayağı övülen bir üründü. Bilinen bir üründü. Dedim alayım bari artık. Merak ettim, aldım. Fiyatı bunun otuz üç buçuk T L indirimde. Rengi Fair beş rengi. E, oradaki görevli kişi bunu bu rengi olur diye söyledi. En açık renkmiş. Olur inşallah diye düşünüyorum. Daha hiç denemedim. Bunu da bir videomda kullanırım, denerim. Birlikte deneriz. Ee, çok merak ediyorum. Dediğim gibi kalıcılığı nasıl, uyacak mı rengi, bu şekilde. Bunu da geçiyorum. Ve en son olarak indirimli ürünlerden de şu Benri'nin disk pamuğunu aldım. Kasa arkasında indirime gelen ürünlerden. Bu da e, ne kadara düştü? Bu da beş liraya düşüyor. Hı. Kasa arkasında beş T L'ye almışım bunu. Bu da zaten bittikçe aldığımız banko bir ürün. Bu şekilde. Evet, aldığım ürünlerin hepsi burada. Ve alışverişim bu kadardı. Ve toplam fiyatı söylüyorum. seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar böyle. Yani bu kadardı. Alışverişim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur sizlere de. E, bugün de bu videomda gözlüklerimi taktım. Gözlerimde bozukluk var uzak mesafede. E, astigmat oluyor sanırım. Öyle bir şey, tam bilmiyorum.
Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Severek, beğenerek izlemişsinizdir ve faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.